Selamlar dostlar. Age of History 3'e Kanf Beyliği serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz efendim. Hatırlarsanız bir önceki bölümde Anadolu'da fetihlerimize devam etmiştik. Bir Venedik savaşı yapıp şuradaki adaların üstünlüğünü artık ele almıştık. Hedefimiz burada Kandiya'yı almak, daha sonrasında Yunanistan ve Anadolu'da büyümek. Talihsiz bir kaza sonucu Karaman'la savaşırken askerlerimizi kaybetmiştik. O yüzden yeni bir ordulaşma telaşı içerisindeydik. Dostlar, ilk defa eğer kanalımı izliyorsanız abone olmayı unutmayın. Abone olmanız, video beğenmeniz, yorum yapmanız bana inanılmaz bir moral desteği veriyor. Şimdiden teşekkür ediyorum. Şimdi Ramazan'ı falan da tabii vasal olarak almıştık. Lavuk iyi asker basıyor. Lavuk çok iyi asker basıyor. Lavuk çok çok iyi asker basıyor baba. Bizans'ı tekrardan müttefik aldık. Tamam, artık Epir'le bundan sonra saldırmazlık paktı gibi bir şey yapmayacağım. Kendisine saldıracağım çünkü 1538 bir 10 senemiz var. 10 senede şu anlık 14 birim yeterli olur. Birazcık çünkü ekonomiye de ihtiyacımız var. Bu şekilde çok çok kötü oluyor ya. 29 bile az bence yani şu an. Pardon, 36 bile az yani şu an diğer devletlere bakınca aslında çok da az değilmiş ya. Ortalama ortalama. Abi şundan dolayı ben gerideyim. Teknoloji gerisindeyim. Benim daha çok teknolojiye ihtiyacım var baba. Teknolojik açlık içerisindeyim. Resmen açlık içerisindeyim ya. Dedim bu dedi bu dedi bu dedi bu dedi. Bir de bir önceki bölüm şöyle olmuştu. Herkes ölmüştü. Herkes ölmeye devam etmiş. Anasını satayım. Bu ne lan? Şey gibi ölüyorsunuz. Blu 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 blu. Şey gibi ölüyorsunuz kardeşim. Burada ordu bakımı, ordu alım maliyetini düşürmesi aslında çok işime gelir biliyor musun? Ordu alım maliyeti düşsün ya. Şu an ordu almayı düşünmüyorum aslında. Birazcık ilerleyen dönemlerde alacağız ama yine orada o hazır kıta beklesin. Hazır kıta beklesin. Bir yandan yurt yapmakla meşgulüz. Bir yandan din dönüştürmekle meşgulüz. Air. Havaya saldırıyor kardeşim. Air bildiğiniz gibi hava demek. Ya birader sen Afrika'da ne istiyorsun lan? Çok güçsüzler diye patara kütera saldırıyorsun. 6. Kartal da öldü. Acun alan 5 6 7 bu Beşiktaş'la Fenerbahçe arasında gidiyor. Şimdi Acun geldi başımıza. Hiç sevmem bir de Acun'u. Öyle. Çok sevmiyorum. Bir Galatasaraylı olarak boykot listemde. <laughs> Zaten televizyon izlemiyorum ama Çıtırından boykot listesine dahil edildi kardeşim. Maliyet en düşüklerinden başlayalım. Böyle 6 6 altına çıktı ama var taktik. Ha bak bir tane daha araştır. Bak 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 bak. Hocam şurada bir şey söyleyeyim. Teknoloji olarak feodal mahkemeler de koloni geliştirme, erken süvari vergi dairesi. Bak aylık gelir açıyor. General maliyeti, kuşatma etkinliği, yurt inşası, danışman ücreti, savaş puanı maliyeti, maksimum başkent, din dönüştürme maliyeti, üretim verimliliği. Hocam şuraya doğru gidin. Şuraya kadar gidilsin. Aynen. Ama o yani çok ilerisinin parası ya. Yani çok ilerisinin bir şeyi. Ne yapacağız? Ne alacağız buradan? Madem buraya kadar geldik kardeşim, şunu bir fullleyelim ya. Aynen. O Epir'le şeyimiz bitti. Epir'le bittiğine göre bu lavukla da bitti. Öncelikle bu lavuğa mı saldırsak acaba? Hazır bunun hiçbir müttefiği yok. Bir garibim Tyrol'u müttefik. Tyrol neresi anasını? Sen bunu nereden müttefik buldun ya? Ay anasını satayım. Kardeşim ben bu savaşa dahil olmayı reddediyorum. Zaten hani köpeklerimi öldürsünler ya. <laughs> Köpeklerimi öldürsünler. Tyrol ne diyorsun lan? Ayol. Oğlum ne ara geldin anasını satayım? 35 birimiyle geldi. Dun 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 falan bu şekilde yani. Çok ayıp gerçekten ayıp. Ya ben şimdi senin tüm topraklarını alayım mı kardeşim? Bu bak bu garip olur. Bu garip olur. Bunu almayacağız. Tamam artık Karamanoğulları kim ne oğulları ne kanf Beyliği oğulları mı? Kanf Beyliği oğulları mı? Artık hepsi Kanf Beyliği'ne bağlı beyler, bayanlar, kaydıraktan kayanlar. Abone olun, yorum yapın, videoyu beğenin. Benim canımı sıkmayın <laughs> akşam akşam. Kafayı yedirtmeyin bana. Mazeretim var. Asabiyim ben. Hocam ben Murat abi GF'yi çok seviyorum ya. Valla. Bir gün Murat abiyle video çeksek üf aşırı keyifli olur. Onun böyle 10.000 cips yedik videosu. Çok izliyorum, keyifli oluyor yani. Ünlü olayım da Murat abiye diyeceğim abi video çekelim mi be? He, bir video çekelim mi be? Abi bir bokunu yiyeyim abi. 1 liram var mı? Götünü yalayayım abi diye bir şey vardı. Çok komik bir videoydu. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz biz? Maksimum insan gücü, dut, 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 ekonomik dalgalar.
Ekonomiye yatırım maliyeti, inşaat maliyeti düşürelim. Ne bileyim, çok böyle işimize yarayacakmış gibi inşaat maliyeti düşürelim. Sanki inşaat yapıyoruz anasını satayım. Aa, bir şey söyleyeyim mi? Güzel inşa edilecek yerler gelmiş. Oğlum cammam gelmiş lan. Ne diyorsun? Mikrofonuma vurdum bu arada. Kötü bir ses çıktıysa kusura bakmayın. Bilerek oldu. <laughs> Şaka şaka. Yanlışlıkla vurdum, böyle bir şaplak attım mikrofonuma. Ben öyle yaparım arada şaplaklık şeyler. Şimdi ne yapacağız? Ben şahsen şahsımla birlikte yaptığım bir konuşma neticesinde çok fazla garip kelime kullandım. Beni alacaklar buradan. Epir'le savaşmak istiyorum. Epir'i almak istiyorum baba. Sonra tekrar bir Kanya üzerinden Venedik Savaşı. Hem buradaki toprakları toparlarız. O Napoli'nin burada şey. Sonra Makedonya'ya yavaş yavaş gireceğiz kardeşim. Makedonya'ya. Ama bir şey söyleyeyim mi? Ordu. Babacım ordu. Niye 128? Aa, basamam ki oğlum. Sınırımı doldurdum ben. Feodal mahkemelere kereste furyası. O zaman şöyle yaparız, bir saniye. 300'e ben bir bundan basarım. Hem askerlerim daha güçlü olur hem de daha ucuza kardeşim. 8 tane daha kadar ordu basarız yani. Sıkıntı olur mu? Sıkıntı olmaz. Bizde sıkıntı yok. 959, 942. Ulan çok da fazla para düşürüyor ya. Fakir kaldık, fakirek. Fakirek fakir. Ama birazcık bunu yapmak zorundayız arkadaşlar. Çünkü şart yani. Şart. Rakibimiz yokmuş. Ben Epir'e karşı bir karşı duruşluluğumu göstermek istiyorum. Dulkadir'cim yani sen bensiz hiç bok yapamazsın, kusura bakma ama Memlükçüm sen de bensiz hiç bok yapamazsın. Sen kusura bak. Sen kusura bak. Kufi ne yapıyorsun ama? Neyi alıyorsun oğlum? Dur, sakin ol. Sakin ol paşam, sakin ol. Sakin ol. Sen çok büyüksün. Sakin ol. Bir de birazcık da eli şövalye. Hala 64, 4 tane bastık. Kaç oldu? 16, 17, 18, 19, 20. 2 tane daha basacağız. 2 tane daha basacağız. Bu 2 taneyi de kardeşim mancınık 150'ye çıktı. Bizim öyle bir ekonomimiz yok. Tamam, 22 birimlik ordu bize yeter kardeşim. Bizim neyimize yetmiyor. Biz şey miyiz yani? Bizim neyimize yetmiyor bu kadar ordu. Ama ben ordularımı en önden götürmeyeceğim öncelikle. Bunu beyan etmek isterim. Diğer tüm müttefiklerime de. Ha, Napoli Krallığı ve Eflak. Kardeşim bu büyük bir savaş olur. Ben buna şu anda girmek istemiyorum. Ben Kandiye Savaşı'na gireyim. Hemen Kandiye Savaşı'na gireyim. Zaten Venedik çıtır çerez ya. Bak ordusunu da çıkardı. Eyvah eyvah eyvah. Geri getirdi. Oğlum.
Manyak mısınız? Kardeşim bizim bu ortama bir girişimiz oldu. Tamam mı? Bir de çıkışımız olacak. Moruk bu nasıl yaşandı ya? Ben çok mu kötüyüm? 27. 27, 27, 27 birader. Ama ya ayıp denen bir şey var ya. Vallahi ya. Moruk birazcık fethedebilir miyiz? Ben çünkü Venedik'ten tamam bence yeterli kadar fethedildi. Şunları öncelikle alıyorum. Şunları da alıyorum. Parasını alıyorum. Anasına sövüyorum. Bir de aşağılıyorum onu. <laughs> Bir de aşağıladım, anasına sövdüm. Tamam. Öncelikle Bizans kardeş. Sen hayırdır ya sen bizimle böyle hep bir kötüleşiyorsun. Hayırdır? Ben senin yapmaya çalıştığın işi anlamamış değilim. Bak sen bana terso ayağa çekiyorsun. Yok biz de tersoyuz, şöyleyiz böyleyiz diyorsun. Kamerayı ortalayamamışım. Kardeşim yani bana bunlar gelmez biliyor musun? Bana bu sökmez yani. Sökmez. Tersoysan giderim Makedonya ile müttefik olurum. Ben Makedonya ile müttefik olamaz mıyım? Makedonya ile müttefik olursam ama kendine müttefik aramak zorunda kalırsın, uyandırayım seni. Aslında yapabiliriz bunu. 17 birimim var. 17 17. Bu lavuk çok güçlü. Ama ben önce bir epir mepir yaparız diye düşünmüştüm ya. Bir epir falan. Olsun, ben Makedonya ile ilişki geliştireyim baba. Tamam Bizans öyle olsun kardeşim. Sen bizi sevme. Sen bizi sevme. Eyvallah, ben bunu sineye çekerim. Sıkıntı değil. Ama hani ilerleyen dönemlerde bilemiyorum. Bak nasıl yola geliyor. Bak bak bak. Bu lavuğun ne oldu lan, birden savaşa girdiniz. İkinci Bulgar İmparatorluğu. Ulan benim bir Makedonya ile ilişki geliştirme. Biz ne platonik aşık mıyız Bizans? Ben niye yeni sevgilime saldırıyorsun ya? Tabii oyunda yani yanlış anlaşılmasın. Galiba o şeye saldırdı. Aynen, Bulgar'a saldırdı. Yo, Bulgar Makedonya'ya saldırmış. Bulgar yürek yemişsin ha. Yani bilemiyorum, Eflak Boğa'dan falan dalmışsınız yani. Niye öyle olmuş? Nasıl bir savaş dönüyor çok merak ettim ya. Ama bakamıyorum ki. God damn it. God damn it bro. İki tane avantaj puanı mı? Oğlum biz çok hızlı araştırıyoruz lan. Biz çok hızlı patara kütere patara kütere yapıyoruz moruk. Takviye hızı değil de. Baba ne alacağım, çok garip ya. Maksimum insan gücü mü alsak?
<clears throat> Yani aslında ordumu geliştirmek istiyorum. O yüzden disiplin, bu sefer de disiplin fullleyelim. Yoksa çok kötü oluyor ordumuz. İkinci Bulgar İmparatorluğu Makedonya'nın içinden geçti. Anasını ağzımdan bir kedi tüyü çıktı. Kedi saçı kanka, tüyü değil yani. Kedi tüyü başka bir şey. Bu kedi tomarı. 1967'de bitti artık kardeşim. Artık bit yani. Artık bit. Tamam. Her yeri dinini değiştirdik. Bir şeyler yaptık. Hocam Ege'de inanılmaz bir üstünlüğüm var. Yani Ege benim. Ege benim. Vallahi Ege benim. Burada Ceneviz birazcık can sıkıcı. Kanka Ceneviz'in burada da Gazarya diye de vasalı var. Ceneviz niye böyle? Kardeşim adamlar tüccar insanlar yani. Onlar için tabii daha mantıklıdır ama benim iştahımı kabartıyor. Ne yalan söyleyeyim. Benim iştahımı böyle fıtı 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 diye kabarttı. Ama tam öyle kabarttı. Fıtı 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 diye. Oo, biz zeytinin tabii lan Ege kıyılarına hakimiz oğlum. Zeytinin dünyadaki en büyük üreticisiyiz. Ki zeytine hiç bakım yapmamamıza rağmen, yani hiç bakım dediğim yatırım. Hiç yatırım yapmamamıza rağmen birazcık daha üretelim ha. Hoşuma gitti. Hoşuma gitti. 80'den 83'e çıktı. Biraz daha yapalım, hoşuma gitti. Çok hoş. Ekonomik olarak toparladık kanka sanki. Sanki öyle bir şey oldu. 111 gel bakalım. Evet. Burada insan gücümüz falan var. Bazı yükseltmeler ama ordum çok kağıttan ya. Yani ordum benim sürekli şey diyor. Testo Taylan altıma sıçtım diyor. 17. sıraya kadar geldik. Ne diyorsun ya? Biz şu anda kimlerden daha iyiyiz? Ajan, Milano, Hafsiler, Napoli'yi tokat manyağı yapıyoruz ha. Öyle mi dayı? Ekonomik olarak da şey Danimarka, Moskova, Karakoyun, Marakoyun iyiyiz. 424 ekonomimiz var. Ekonomik sırada daha yukarıdayız tabii ki. Ama normal sıralama daha böyle genel bir şey oluyor. Bir de bizim nüfusumuz kaç baba? 18'e düştük. 3.8 milyon. Aslında nüfusumuz da bayağı yüksek ha. Bu dönemlere göre yüksek baba. Mermer, demir madeni, işte bize fazla para getirme ihtimali olan her şeye dokunuyoruz böyle bıdı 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 yapıyoruz. Abi danışmanlarım benim hep ölüyor. Ben bu danışmanları artık yani lanet olsun.
Şuradan da vergi verimliliğiyle bir şey alabilirsek. Epir'cim artık sana patara kütara saldırıyorum bebeğim. Teşekkür ediyorum aşk tanem. Böyle güzel konuşasım geldi. Böyle şefkat, şefkat, şefkat duyuyorum, şefkat. Ama bir şey söyleyeyim mi ya? Benim düşmanlarım çok şey ya, hani acınası durumdalar yani. Gerçekten hiç acımadan takara tükere vuruyorum, vuruyorum, geçiyorum baba. Vuruyorum, vuruyorum, geçiyorum. Epir'i de aldık. Abi Yunanistan'ın da en büyük devletlerinden bir tanesi olduk. Belki Bizans koloniciliği araştırdık kardeşim. Biz artık kolonizasyon bir devletiz. 40 paramız yok demiş ama artık var. Hocam Kanf Beyliği'nin koloni yapmasını ister misiniz? Bunu yorumlara yazın. Acun öldü. Çevik 8. geldi. Hocam 6, 7, 8 öyle bu sürekli devam ediyor. Ben bildiğim 2. Murat, Muratların ikincisidir. Hani ikinci padişah değildir. Bir tane Murat vardır. 2. Murat, 3. Murat, 4. Murat. Bunlar hani 100 sene aralıklarla da olabilir. O Murat ismini taşıyan 4. padişah olduğu için ona 4. Murat denir. Bu oyunda direkt 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 diye gidiyor. Bu 5.ymiş mesela. Bunda 5 tane olmuş. Bu Edgar 1. Nasıl bir devletsin oğlum sen? 5, 6, 7. Bu da Rukun Aldin 7. Rukun Aldin 7. Kardeşim sizinle tabii ki ilişki geliştiriyoruz yani. İlişkisiz olmaz. Dinimizi de değiştirelim. Dinsel dönüşüklükler de yapalım. Lüks Kürtler. Kesinlikle Kürtler çok lüks. Hocam ilişki geliştirsene. Paşam. Canım benim. Bak bu müttefiklerle sürekli ama bir şeyde olmak gerekiyor ya. Makedonya'yı sevmiyorum bu arada. <laughs> Makedonya ya düşmeyeceksin kanka. Düşersen vururlar. Vururuz. Vurmalılar da yani. Düşene vurmalılar. Kırım kötü. Dünyaya bakalım. Kastil, Mastil. Burada ya da Avrupalılar gelmiş mi? Gelmemiş. Biz de aslında gitmeyebiliriz ya. Bilmiyorum. Ming Hanedanı ulan buna anasını. Ne? Çukçiler. Çukçiler, çükçüler. Neyse. Neyse bir şey demiyorum. Bir şey demiyoruz. Bir şey demiyoruz. Sonra yanlış anlaşılıyor. Yok efendim Kanf Efendi sen niye çük mü dedin? Hayır kardeşim, Çukçiler diye devlet var yani. Bunları telaffuz etmeyelim mi? Nedir yani? Ne istiyorsunuz bizden ya? Tamam arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Beğenin, yorum yapın, abone olun. Şimdiden teşekkürler. Hoşça kalın.